Herkese merhaba arkadaşlar. Nonolive canlı yayında ne yapıyoruz? Tabii ki en eğlenceli mod olan tava maçı. Herkes bunu çok seviyor. Çok istiyorlar. Israrla diyorlar ki abi diyorlar tava yapalım. Abi diyorlar tava yapalım. Kıramıyorum. Günde üç, beş, on kez tava maçı yapıyoruz. Sizler de YouTube'dan izliyorsunuz. Ee, Nonolive adresimiz açıklamalarda, linkten oraya tıklayarak siz de bu eğlencelere canlı canlı katılabilirsiniz. Şimdi iyi seyirler. Evet, şimdi ikinci alana geçelim. Şunları kapatayım ben. O zaman şurada biraz chat görünsün değil mi? Birazcık chat görünsün. Ee, ardından tekrar normal şeye geçelim. Ay YouTube'larınızı alırız arkadaşlar. Tabii ki inşallah bozulmazsa. Şöyle bakalım diğerleri nerede? Orta alana doğru sıkışmışlar. İzle diyelim. Çıkalım buradan. Neredeyiz? Nerede insanlar? Arka taraflarda şurada dört ile on üç numara birleşmişler orada. Yan yanalar. Bayağı bir sıkıntı yaşayabilirler. Salih yılanı indirmiş bir yerlerde. Evet, şurada Skull'da hemen. Fazla uzakta değil. Yılanı bitirdi orada. Yılanın kafasını ezdi. Vura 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 orakla. Vura vura orakla ezdi. Zorba da Ninja'yı Ninja'ya yapmayacaktınız bunu ya. Ninja benim moderatörümdü. Evet, şimdi Salih'le burada NATO vazgeçmez Zorba'yı düşürmüş. NATO'nun peşinde Rush, Ross, Ross Salih. Koş Salih. Koş NATO. NATO'nun peşinde ellerinde ne var? Şöyle ufaktan yanaşıyoruz buralara. Evet, orak varmış. Bir fake attı, oradan uzaklaştı. Diğer arkadaşlara doğru dönüyoruz şimdi. Oralarda da olaylar var. Siz orada kovalamaya devam edin. Biz arka taraflara gidelim. Şincik. Kimler kimler? Şu on üç numaraların yanına bir gitmek istiyorum. Orada neler oluyor? Şöyle e, burada sanki silahla mı öldürdüler yoksa ben görmedim mi? Evet evet, tava tava. Silahla mı vurdunuz yoksa siz? Yok, silahla vurmadılar. Tava, orak, levye ne bulursanız sallıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi burada herhangi bir şey yok. E, son yedi takım var. on kişi. üç numaradan katille Kerem burada. Kerem mi katil geliyor mu? O nasıl bir isim be? Kaos Kerem'le katil geliyor. Katil geliyor. Elinde silah mı geziyorsun sen? Onu yapmayacaksın değil mi sen? Onu yapmayacaksın yani. Düşündüğüm şeyi yapmayacaksın. Sıkma. Hayır, sıkma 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 işte sıkma. Hayır. Şuna birisi desin ki silah yasak.
Vurun, vurun şunu, vurun. Kaos Kerem. Şu adamına bir şey söyle. Kaos Kerem. Adamına şey. Yaz ona, yaz. Heh, tamam, tamam. Okey, okey. Ötekine sıkmayın. Ötekine sıkmayın. Durun. Ötekine sıkmayın. Tamam, sıkıntı yok arkadaşlar. Sıkıntı yok. Hay YouTube'larınızı alırız arkadaşlar. Oyunumuz YouTube'da olacak. Bir problem yok. Orayı hallettiler gibi. Yaklaşıyorlar. Tekrar bir döneyim mi? Orada silah kullanacak mı? Kullanmayacaksın değil mi silahını sen? Katil geliyor. Katil. Katil. Şu an afallamış durumda mı? Yoksa sıkacak mı? Olayı anlamadı mı bu? Bak millet tava. Ya millet tava tava. Lan tava. Kafasını ezeceğim şimdi. Tava tava. Lan hiç demiyor mu bu millet ne yapıyor? Manyak mıdır nedir? Al işte adamını düşürdüler. Anlamadım ki. Ne bileyim abi. Ne yaptı o, öldü mü? Öldü, kendi kendine öldü. Evet, burada neler oluyor? Arkadaşlar on beş dakika olunca oyunumuz kapanacak. Şöyle ufaktan ortalara doğru sizleri alalım. Burada İlhan Mansız. <laughs> Yok artık. İlhan Öz. İlhan Öz geliyor. Koştura koştura takım arkadaşı var mı yok mu bilmiyorum. Herhalde yok. Ayhan arka tarafta. Kaan Erol kendi kendine ölmüş. Nasıl becerdin? İlhan Öz drop'a doğru geldi. Orada Ross Salih. Oo, bir bomba. Al sana bir bomba. Evet, İlhan bomba atacak mı? Atmadı. Onun içine atarsan o patlar. Atarsan o patlar dostum. Tutturursan hadi. LeBron James. Ne oldu? Aa, dışına çıkmış. Güzel denemeydi ama. Arkada bir kovalama var. Orada ne oluyor? İki kişi uzmanın peşine düşmüş. Burada da e, İlhan'la Salih birbirlerine daldılar. Alan o alan o alan mahveder işte. Üf, uzman bir sağ bir sol dedi. İkisini birden vurdu. İkisini birden indirdi. Burada Salih'in canı çok az. altı numaradan İlhan Öz tava tava şu aa adamı kaybetti. <laughs> Lan adam orada ya lan. Adamı kaybetti. <laughs> Son beş takım. NATO arka taraftan geliyor. Uzman çatıya çıktı. Bir balkon konuşması yapacak orada. Evet, iki, dört kişi burada var. Bir kişi de arkada NATO. Şimdi fightlar. O Ross Salih bir uçan tekme atıyordu İlhan'a doğru. Ama olmadı. Olmadı be. Böyle olmadı. Bu arada çekilişlerimiz sonuçlandı. Tanıdıklardan Vit vazgeçmez. Ee, ona çıkmış. Diğerleriyle de tanışacağız inşallah. Evet, oyunumuz ne oldu? beş kişi kalmıştı. Uzman NATO'nun peşinde. Uzmana bir tane vurdu NATO. Arka tarafta da bir fight var. Uzmanın canı bayağı bir azaldı. Yanıyor mu? Yanmıyor. Sıçraya sıçraya kaçtı oradan. Alan geliyor. Alandan içeriye girmeniz lazım arkadaşlar. Legend kesene bereket. Teşekkürler. Şöyle öteki ekrana geçelim artık. Neler olmuş, neler bitmiş. Alan kovalıyor, İlhan kovalıyor, Ross kovalıyor derken döner tekmeyi vurdu İlhan'ın ağzına. Orada Ross Salih direkt yere yatırdı. Sen boyka mısın be? Vazgeçmez kesene bereket. Teşekkürler. Chat'te görünüyor mu onlar? Aynen görünüyor. Tamam, buradan devam edelim o zaman. Salih ve Uzman. Son dört takım kaldı arkadaşlar. Son üç. Uzman da Salih'i indirdi orada. üç kişi kaldı. NATO, Ayhan oyuncu ve Vit uzman. Şu an son üçe giren arkadaşlar. Uzman ne yapıyorsun sen uzman? Tek attı ona da. Ü. Ona da tek attı. Ü. Ona da tek attı. <laughs> Bir saniye arkadaşlar. Şöyle bir ee, şöyle yapıyorum. Ekranımı kapatayım. Hatta kapatmayayım. Vit Kaan sıfır, Vit uzman beş leş, Ayhan ikinci oldu sıfır, Yılan sıfır, NATO sıfır, Ross Salih iki kili var. İlhan Öz bir kill, Çelik bir, Zorba iki, diğerlerinin sıfır. Üh. Oh. Jimmy nasıl yapıyor? YouTube izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bizim canlı yayınlarımız devam ediyor.